Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz.
Sevgili takipçilerimiz, bugün sizlere güzel bir meze tarifi ya da ara sıcak tarifi yapacağız. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi önce iki orta boy soğanımızla 3 diş sarımsağımızı gördüğünüz yarım çay bardağı zeytinyağıyla bir güzel kavuracağız. Şimdi biz bunu soğan ve sarımsakla yapıyoruz. Açıkçası mutfakta yeşil biberimiz kalmamış. Normal şartlarda buna 2 ya da 3 tek yeşil biber de atın. En baştan belirteyim. Zaten açıklama bölümünde de yazacağım. Malzemeler bölümünde yeşil biberi yazacağım. Ama tabii biz koymayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi biz yazdan kalma 3-4 adet kırmızı biberimizi artı 2 tane de patlıcanımızı dolaba attık. Siz bunları, tabi bunlar közlenmiş bir şekilde attık. Siz bunları marketlerden de bulabilirsiniz. Adetler bunlar. Onları da atıyoruz. Kavurmaya devam. Şimdi arzuya göre baharatlarımızı da atıyoruz.
Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yoruma düşüncelerinizi yazmayı sakın unutmayın.
Karıştırmaya devam. Cidden çok lezzetli bir ara sıcak, çok lezzetli bir meze olacak. Devam. Yaklaşık bir 10 dakika kadar kavurduk. Hiç durmadan, karıştırmaya hiç ara vermeden kavurduk. Oldu. Şimdi ateşten alıyoruz. Ocaktan aldığımız mezemizi üstünü hazırlıyoruz. Üstü tabii ki sarımsaklı yoğurt vazgeçilmezimiz. Yoğurdumuzu da biraz yoğurtladık. Yoğurdumuzu biraz tuzladık, özür diliyorum. Yoğurdumuzu da bu kıvama getirdikten sonra mezemizi de güzelce soğuttuk. Ardından tabii soğutmadan yoğurt dökmeye girişmeyin. Ece'nin deyimiyle hazır.